yirmi dokuz. Önemli olan en ucuz hisseleri almak değil, en değerli olanları bulmaktır. Borsada tek başına, Peter Lynch. Peter Lynch, yatırım dünyasının efsanevi isimlerinden biridir ve Borsada Tek Başına, One Up on Wall Street adlı kitabında yatırımcılar için önemli dersler sunar. Lynch'in bu sözü, yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken en kritik noktalardan birini vurgular: değerli hisseleri bulmak. Lynch, bir hisse senedinin ucuz olmasının otomatik olarak iyi bir yatırım fırsatı olduğu anlamına gelmediğini belirtir. Bunun yerine, yatırımcıların şirketin temel değerlerine, büyüme potansiyeline ve uzun vadeli karlılığına odaklanması gerektiğini savunur. Lynch'in bu yaklaşımı, yatırımcıların sadece fiyat hareketlerine değil, şirketin gerçek değerine odaklanmalarını gerektirir. Bir hisse senedi, piyasa koşulları nedeniyle ucuz olabilir. Ancak bu, şirketin temel göstergelerinin zayıf olduğu anlamına da gelebilir. Lynch, yatırımcıların şirketin finansal sağlığını, yönetim kalitesini ve sektördeki konumunu analiz etmesini önerir. Bu sayede yatırımcılar gerçekten değerli olan hisseleri bulabilir ve uzun vadede büyük kazançlar elde edebilir. Neden en ucuz hisseler her zaman en iyi yatırım değildir? Lynch, ucuz hisselerin her zaman iyi bir yatırım fırsatı olmadığını vurgular. Bir hisse senedinin fiyatı çeşitli nedenlerle düşük olabilir. Örneğin, şirketin finansal performansı zayıf olabilir, sektördeki rekabet artmış olabilir veya şirketin geleceğine dair belirsizlikler olabilir. Bu tür durumlarda hisse senedinin ucuz olması yatırımcılar için bir tuzak olabilir. Lynch, bu tür hisselere yatırım yapmanın yatırımcılar için büyük kayıplara neden olabileceğini belirtir. Bunun yerine Lynch, yatırımcıların şirketin temel göstergelerine odaklanmasını önerir. Örneğin, şirketin karlılığı, büyüme potansiyeli, borç yapısı ve yönetim kalitesi, bir hisse senedinin gerçek değerini belirleyen önemli faktörlerdir. Lynch, bu tür faktörleri analiz ederek yatırımcıların gerçekten değerli olan hisseleri bulabileceğini savunur. Bu yaklaşım, yatırımcıların uzun vadede başarılı olmasını sağlar. Değerli hisseler nasıl bulunur? Lynch, değerli hisseleri bulmak için birkaç temel kriter önerir. İlk olarak, yatırımcıların şirketin büyüme potansiyeline odaklanması gerektiğini belirtir. Bir şirketin sektördeki büyüme trendlerine uyum sağlayabilmesi ve gelecekte daha fazla kar elde edebilmesi, hisse senedinin değerli olmasını sağlar. Lynch, yatırımcıların şirketin gelecekteki büyüme fırsatlarını değerlendirmesini önerir. İkinci olarak, Lynch, şirketin finansal sağlığına dikkat edilmesini önerir. Bir şirketin borç yapısı, nakit akışı ve karlılığı, hisse senedinin değerini belirleyen önemli faktörlerdir.
Lynch, yatırımcıların şirketin finansal tablolarını analiz etmesini ve bu tablolardaki göstergeleri değerlendirmesini önerir. Bu sayede yatırımcılar şirketin finansal olarak sağlam olup olmadığını anlayabilir. Son olarak, Lynch, şirketin yönetim kalitesine odaklanılmasını önerir. Bir şirketin yönetim ekibi, şirketin başarısında kritik bir rol oynar. Lynch, yatırımcıların şirketin yönetim ekibinin deneyimine, vizyonuna ve performansına dikkat etmesini önerir. Bu sayede yatırımcılar, şirketin gelecekteki başarısına dair daha net bir fikir edinebilir. Lynch'in alabileceğinizi anladığınız şeylere yatırım yapın ilkesi. Lynch, yatırımcıların anlayabildikleri şirketlere yatırım yapmasını önerir. Bu ilke, yatırımcıların karmaşık ve anlaşılması zor şirketler yerine, iş modelini anlayabildikleri ve geleceğine güvendikleri şirketlere yatırım yapmasını gerektirir. Lynch, bu tür bir yaklaşımın, yatırımcıların daha bilinçli kararlar almasını sağladığını belirtir. Örneğin, bir yatırımcı, teknoloji sektöründeki bir şirketin iş modelini anlayamıyorsa, bu şirkete yatırım yapmaktan kaçınmalıdır. Bunun yerine, yatırımcı, iş modelini anlayabildiği ve geleceğine güvendiği bir şirkete yatırım yapmalıdır. Bu sayede, yatırımcı, şirketin performansını daha iyi takip edebilir ve yatırım kararlarını daha bilinçli bir şekilde alabilir. Uzun vadeli bir strateji benimsemek. Lynch, yatırımcıların uzun vadeli bir strateji benimsemesini önerir. Kısa vadeli fiyat hareketlerine odaklanmak yerine, yatırımcılar, şirketin uzun vadeli büyüme potansiyeline odaklanmalıdır. Lynch, bu tür bir yaklaşımın, yatırımcıların piyasadaki dalgalanmalardan daha az etkilenmesini sağladığını belirtir. Uzun vadeli bir strateji, yatırımcıların sabırlı olmasını ve yatırımlarını korumasını gerektirir. Lynch, yatırımcıların şirketin temel göstergelerine odaklanarak uzun vadede büyük kazançlar elde edebileceğini savunur. Bu yaklaşım, özellikle bileşik getirilerin etkisiyle büyük kazançlar sağlayabilir. Sonuç, değerli hisseleri bulmak, uzun vadeli başarıyı getirir. Peter Lynch'in, önemli olan en ucuz hisseleri almak değil, en değerli olanları bulmaktır sözü, yatırım dünyasında önemli bir ders niteliği taşır. Yatırımcılar, sadece fiyat hareketlerine odaklanmak yerine, şirketin temel değerlerine, büyüme potansiyeline ve uzun vadeli karlılığına odaklanmalıdır. Bu sayede, gerçekten değerli olan hisseleri bulabilir ve uzun vadede büyük kazançlar elde edebilirler. Lynch'in stratejisi, yatırımcıların şirketleri derinlemesine analiz etmesini ve uzun vadeli bir strateji benimsemesini gerektirir. Bu yaklaşım, yalnızca finansal başarıyı değil, aynı zamanda yatırım süresindeki huzuru da beraberinde getirir. Sabır, disiplin ve bilinçli kararlar, borsada başarılı olmanın en önemli anahtarlarıdır. otuz. Risk yönetimi olmadan yatırım, kumara dönüşür.
Finansal bağımsızlık, Tony Robbins. Finans dünyasında başarıya ulaşmanın temel taşlarından biri risk yönetimidir. Tony Robbins'in de belirttiği gibi, risk yönetimi olmadan yatırım, kumara dönüşür. Bu söz, bilinçsiz ve plansız yatırımların tehlikelerine dikkat çekmekte ve yatırımcıları stratejik bir yaklaşım benimsemeye teşvik etmektedir. Bu yazıda, risk yönetiminin yatırım dünyasındaki önemini, riskleri azaltma stratejilerini ve bilinçli yatırım yapmanın avantajlarını ele alacağız. Risk ve yatırım arasındaki ince çizgi. Yatırım, birikimleri değerlendirmenin ve finansal özgürlüğe ulaşmanın en önemli yollarından biridir. Ancak her yatırım, belirli bir risk taşır. Önemli olan, bu riskleri önceden hesaplayarak hareket etmek ve kontrol edilebilir seviyelerde tutmaktır. Eğer bir yatırımcı riskleri göz ardı eder ve yalnızca kazanç odaklı hareket ederse, yatırım süreci bilinçli bir karar mekanizmasından çıkıp şansa dayalı bir sürece dönüşebilir. İşte bu noktada yatırım ile kumar arasındaki çizgi bulanıklaşır. Kumar, sonucu tamamen belirsiz ve rastlantıya dayalı bir süreçtir. Ancak yatırım, bilgi, analiz, strateji ve sabır gerektirir. Risk yönetimi yapılmadığında yatırım, tıpkı bir kumar gibi, büyük kayıplara yol açabilir. Bilinçsizce yapılan yatırımlar, piyasanın oynaklığı karşısında yatırımcıyı savunmasız bırakır. Risk yönetiminin önemi. Risk yönetimi, yatırımcıların kayıplarını minimize etmeleri ve sürdürülebilir bir getiri elde etmeleri için hayati öneme sahiptir. Riskleri yönetmek, piyasa hareketlerini tahmin edebilmek ve olası senaryolara karşı hazırlıklı olmak anlamına gelir. Başarılı yatırımcılar, yalnızca kazançlarını artırmayı değil, aynı zamanda olası zararlarını da minimum seviyede tutmayı hedeflerler. Risk yönetimi, özellikle borsa, forex ve kripto para gibi volatil piyasalar için büyük önem taşır. Bu tür piyasalarda yatırımcılar ani fiyat değişimleriyle karşılaşabilirler. Eğer bir yatırımcı bu tür değişimlere hazırlıklı değilse ve sermayesini koruyacak önlemler almamışsa, büyük kayıplarla karşı karşıya kalabilir. Riskleri azaltma stratejileri. Risk yönetimi için uygulanabilecek çeşitli stratejiler bulunmaktadır. İşte bazı temel yöntemler. Birinci çeşitlendirme, diversifikasyon. Portföyü çeşitlendirmek, yatırımcıların risklerini dağıtmalarına yardımcı olur. Tek bir varlığa büyük miktarda yatırım yapmak yerine, farklı sektörlerde ve varlıklarda yatırımlar yapmak, olası kayıpları dengeleyebilir. Örneğin, yalnızca hisse senetlerine yatırım yapmak yerine, tahvil, altın, gayrimenkul ve diğer yatırım araçlarına da yönelmek riski azaltabilir. İkinci zararı durdur emirleri, stop loss. Borsa ve diğer yatırım piyasalarında, belirli bir zarar seviyesine ulaşıldığında otomatik olarak satışı gerçekleştiren stop loss emirleri, yatırımcıları büyük kayıplardan koruyabilir. Bu emirler sayesinde yatırımcılar, duygusal kararlar yerine önceden belirledikleri kurallar çerçevesinde hareket ederler. Üçüncü kaldıraç kullanımına dikkat etmek. Kaldıraçlı işlemler, yatırımcıya daha fazla kazanç elde etme şansı tanırken, aynı zamanda büyük kayıplara da yol açabilir. Kaldıraç kullanımı, özellikle tecrübesiz yatırımcılar için büyük bir risk oluşturabilir.
Kaldıraçlı işlemler yaparken dikkatli olunmalı ve risk toleransına uygun seviyelerde işlem yapılmalıdır. Dördüncü, duygusal kararlar almaktan kaçınmak. Piyasalardaki ani hareketler yatırımcıları panik veya aşırı özgüven gibi duygusal tepkilere sürükleyebilir. Ancak başarılı yatırımcılar, duygularıyla değil, mantık çerçevesinde hareket ederler. Duygusal kararlar genellikle zararla sonuçlanır ve yatırımcıyı bilinçsiz hamlelere yönlendirebilir. Beşinci, bilgi ve analize dayalı yatırımlar yapmak. Yatırım yapmadan önce detaylı analizler yapmak ve piyasa hakkında bilgi sahibi olmak oldukça önemlidir. Teknik analiz, temel analiz ve makroekonomik verileri takip etmek, bilinçli yatırım kararları vermeye yardımcı olur. Piyasa hakkında yeterince bilgi sahibi olmayan yatırımcılar, rastgele hareket ettiklerinde büyük zararlar yaşayabilirler. Risk yönetimi ile başarıya ulaşmak. Risk yönetimi, yalnızca zararları minimize etmekle kalmaz, aynı zamanda yatırımcıya uzun vadede istikrarlı kazanç sağlama imkanı sunar. Başarılı yatırımcılar, büyük kayıplardan kaçınarak sermayelerini koruyabilir ve sürdürülebilir bir büyüme elde edebilirler. Warren Buffett'ın da söylediği gibi, birinci kural, para kaybetmemektir. İkinci kural, birinci kuralı unutmamaktır. Risk yönetimini doğru uygulayan yatırımcılar, yatırım dünyasında uzun vadeli başarı elde edebilirler. Öngörülü hareket etmek, piyasa koşullarına göre esneklik sağlamak ve bilinçli kararlar almak, yatırımcıları kumar zihniyetinden uzak tutar ve finansal bağımsızlığa ulaşmalarını sağlar. Sonuç olarak, yatırım yapmak her zaman belirli bir risk içerir. Ancak bu riskleri yönetmek yatırımcıların kontrolündedir. Tony Robbins'in sözü, yatırımın bilinçli bir süreç olması gerektiğini ve rastgele hamlelerle şansa bırakılmaması gerektiğini vurgulamaktadır. Risk yönetimi stratejilerini benimseyen yatırımcılar, bilinçli kararlarla sermayelerini koruyarak uzun vadeli finansal hedeflerine ulaşabilirler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, düşüncelerinizi paylaşmak için yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.